Günaydınlar. Şu anda Gelibolu'dayız. Kız kıza bir kaçamak yapalım dedik. İkinci gününde kafamı duvara vurdum. Gerçi duvar sayılmaz. Merdivenin bir çıkıntısına vurdum. Ee, o yüzden buz tutuyorum. Çok gereksiz bir bilgiydi ama söylemek istedim. Şimdi de kahvaltılık bir şeyler almaya çıktık. Onları alıp artık eve geçeriz. Telefonu düşürmem umarım. Uyumaya başladığımda. Kedilere mama vermek için, yani dün onlara söz vermiştim. O yüzden tekrar Migros'a <laughs> geldik. Onlara mama alacağım. Dört paket aldım. Şöyle bir...
Yani otuz küsur yaşında insanlar. Hani.
Merhaba. Canım. Merhaba. Evet, Türk kahvesi. Güzel. Teşekkürler. Ama takılır. Siyah olsa takardım.
Baby, like this is perfection. Feeling like.
Evet, şöyle bir ortam yaptık. Çok güzel oldu.
Bana sorduğunu düşünmedim.
<laughs> Menümüzde bugün ne vardır? Evet, burada cheese sticklerimiz oluyor. Ek planlanıyor. Aa, kaşarlar arkası olsun. Hmm. Şimdi o esnada şimdiye kadar neler hazırladık onu göstereyim. Bir ortamımız var. Burada yemeklerimiz mevcut.
Güzel. No. Zaten bayıldığım bir şey bu. Dökülmesin. Ellerim de çok kötü çıktı. Şimdi sucuk ekmekleri yapıp içine de mozzarella'ymış, parmesan değil.
Mozzarellaları ekmeğin içine şey yapsana.
Evet, mozzarella koyacağız. Ee, ama ekmeğin içine... Ha.
Yeter.
Ettiremez kimse bir sebep firar.
Hayır, yani Makbule Hanım'ın ben duygularından... At kuyruğu mu o?
Ha, çok mu kötü?
Yok. Çok güzel olmuş o. Çok çok hoş.
Aa, iyi.
Fatoş var ya, hiç beklemediğim Burhan. Dün param yokken.
Tip ne bu? Bu surat ne? Pişt, pişt. Canavar.